Didim'in en güzel koyu 3. koy, 2,5 koy, 2. koy, Altınkum plajı. Bütün plajlar ayağınızın altında. Altınkum'a yürüme mesafesindeyiz. Çamlık Mahallesi'nde bu arkamda gördüğünüz hoş, güzel villanın tanıtımı için geldik. Şimdi turumuz başlıyor. Başlamadan önce bir sokağımızı gösterelim. Nerede oturduğumuzu bilesiniz. Efendim şöyle devam ediyoruz sağ tarafımıza doğru. Ön tarafımız Esentepe Camii dediğimiz bölgeye çıkıyor. Hemen diğer tarafımızda ise köşeli bir park alanı var. Ferah, burası da arsa. Burada yarın bir villa yapılacak ama sizi pek etkilemiyor. Hemen karşıda gördüğünüz yol ise liman yolu, Adnan Menderes Bulvarı. Bembeyaz bir yapıya sahip, adeta Ege mimarisi ve İngiliz mimarisinin tam karışımı. Burada eskiden bir İngiliz aile oturuyormuş. Sonradan bizim yapsatçı abilerimiz almış, burayı tadilata sokmuş. 10 ile 15 yaş arasında gayrimenkulün temeli var. Ama bugün sıfır bir şekilde siz kıymetli misafirlerimize satıyoruz. Evet, şöyle sol tarafta bir otoparkımız var. Otoparkın önünde iki tane zeytin ağacımız var. Çok güzel görünüyor. Hiç ağaçlarımıza dokunmamışlar. Burada tek aracın rahatlıkla sığabileceği bir otopark alanı var. Şimdi yaya girişinden girince bahçeyi daha net anlayacaksınız. Üst tarafta demir pergüle var. İsterseniz burayı kapatabilirsiniz. Artık biliyorsunuz yeni gayrimenkullerin garaj üstlerine bez tente yapıyorlar. Çok da güzel bir mimari çalışma oluyor. Girişte bir kemer var. Kemer üstü kiremit var efendim. Yağmur için iki tarafta lambamız var. Çok güzel görünüyor. Yürüme yolumuz alt taraf komple seramik ve mermer zeminlerle kaplı. Bölgemizin içerisinde gördüğünüz gibi harika da saksılarımız var. Farklı bir hava katmış. Sağ tarafında bir havuz var. 28 metrekarelik. Hem otopark alandan hem yaya girişinden de girebiliyorsunuz. Şimdi havuzumuz yeni aktif edildiği için şimdi yavaş yavaş ilaçlarını atıyorlar ve suyumuzu da temizliyorlar. Fıskiyemiz çalışıyor. Motor yatağımız hemen yan tarafında, güzel komple mermer geçişler yapmışlar efendim. Şöyle yaya girişimizden devam ediyoruz. Utkucuğum da size evimizin dış cephesini aynı anda çekiversin. Siz de görün efendim. Alt giriş gördüğünüz gibi mermer kaplama, üstlerde mineral sıva mevcut. Arka bahçemizde bir hayli kullanışlı. Çeşitli meyve ağaçlarımız da bulunmakta. Çimleme alanlarımız da yapılmış. Dilerseniz burayı da daha rahat rahat kullanabilirsiniz. Bir barbekü bırakabilirsiniz. Bir kamelya alanı oluşturabilirsiniz. Çok güzel bir gayrimenkul bahçesi efendim. Bu gayrimenkulümüz güney ve doğu cepheli, sabah güneşini tam alıyor. Yine görüyorsunuz efendim mandalina ağacımız, limon ağacımız, kayısı ağacımız, ayva ağaçlarımız, her şey var. Duvar içlerinde aydınlatmalarımız var kıymetli dostlarımız. Buraya geldiğinizde bir lavabo alanımız var. Bahçede bir iş yaptığınızda çıkıp elinizi yıkayabilirsiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dilerseniz otopark olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir kamelya alanı oluşturabilirsiniz.
Çünkü caddemiz geniş. Araba çekme konusunda kesinlikle sıkıntı yaşamayacaksınız. Şöyle geldik, havuzumuzu tekrardan görmektesiniz efendim. Bir de garaj tarafından görün istedik. Dört tarafında da rahatça yürüyebilirsiniz kıymetli misafirler. Yürüme konusunda kesinlikle sıkıntı çekmiyorsunuz. Güzel bir gayrimenkul, hoş bir gayrimenkul. Hemen burada duş başlığımızı da gösterelim. Dış duş çok önemli kıymetli misafirler. Ondan sonra içeriye geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir dış duş alanı yapılmış. Direkt burada bağlantısı gelip takılacak. Girişte şöyle bir ahşap görünümlü pimapenimiz ve korkuluğumuz var değerli dostlar. Geldik efendim. Direkt gayrimenkulümüze girmeden burada bir ambiyans oluşturulmuş. Elektrik panosu var. Dilerseniz buraya bir ayakkabılık da bırakabilirsiniz. Girişte yine küçük bir koridorumuz mevcut. Bir lavabo alanımız var. Salon, mutfak ve üst kata çıkan bölümümüz var. Şöyle lavabo alanımızdan başlayalım. Evimizin gördüğünüz gibi komple seramiğimiz yeni yapıldı. Burada el yıkama lavabomuz var. Üstte aynamız var. Termosifonumuz var efendim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bir petek alanı bırakılmış. Burada gömme rezervuar WC, üstte bir PVC'miz var. Hem doğal hava hem doğal ışık için. Evet, geniş bir salon alanı kıymetli misafirler. Bu gayrimenkulümüzü abartmadan anlatıyorum. Çoğu villamızın salonları bu kadar geniş değil efendim. Hele ki bu bölgede 20 imarlı bir bölgedeyiz efendim. 10 seneye aşkın bir yapı izliyorsunuz. Ama komple bakın elden geçirilmiş, harika tavanlar, harika kapılar, seramikler oluşturulmuş. Çok güzel olmuş. Salon alanımız oldukça geniş ve kullanışlı efendim. Hemen burada yarım çapta dış çıkıntımız var kıymetli misafirler. Bu tarafa geldiğinizde de yine bir oturma bölümü, yemek masası da buraya bırakabilirsiniz. Veyahut kıymetli misafirler burada sadece salon alanı ve hobi alanı yarattıktan sonra sol tarafımızda mutfak alanımız var. Yine burası da kullanışlı. Villamız için yeterli mi? Yeterli. Yeterince depolama alanlarımız var. Sağlı sollu. Buzdolabı için, normal fırın için efendim. Bulaşık makinesi için, üçlü setimiz için yerlerimiz tasarlanmış durumda. Şimdi stone bir malzeme var. Alın yapısında simli bir seramik kullanılmış. Paslanmaz armatürümüz var efendim. Yeterli mi? Yeterli. Hemen kapı arkasında yine depolama alanlarımız var. Yemek masasını salona atmadık, getirdik buraya bıraktık kıymetli misafirler. Mutfağın isterseniz ardiyesi, kileri, isterseniz bir yemek masası oluşturabilirsiniz kıymetli misafirler. Geldik buraya, yemek masamızı bıraktık. Efendim oturduk ağaçların arasında yaz kış dilediğiniz gibi burayı da kullanabilirsiniz. Bir de soba bacası çıkışımız var. Genelde bu bölümleri aspiratör çıkışı olarak kullanılıyor ama siz soba bacası olarak da çıkarıp burada yine bir şömine havası da yaratabilirsiniz.
Yetmedi. Salon alanımızın ön tarafında yaz ayları için bir veranda alanı var. Burayı da cam balkonla kapatıp isterseniz kışın da kullanabilirsiniz. Çok geniş bir balkon, girişte kesinlikle muhteşem bir detay efendim. Üstümüz komple kapalı olduğu için ahşap pergole çevrilmiş. Attık buraya masayı, havuzun başındayız. Yaz kış dilediğiniz gibi oturabilirsiniz. Misafirlerinizi çağırabilirsiniz. Hemen karşı tarafa bir barbekü bıraktınız. Mangalınızın keyfine bakabilirsiniz. İsterseniz evin içinden değil bahçeden de buraya çıkış sağlayabilirsiniz kıymetli misafirler. Çok hoş bir villa. Efendim kolonlarımız çok geniş. Şöyle gördüğünüz gibi yani gayrimenkul zamanında İngilizler tarafından yapılmış çok güzel bir mimari hava. Aynı zamanda fiziki detaylarımız da çok önemli. Yapımız da çok önemli. Tabi burayı yaparken komple soydular, baktılar, ona göre yaptılar efendim. Çünkü bugünün teknolojisiyle aynı bir gayrimenkul meydana gelecekti. Onlar da hiç dokunmadılar. Evet şöyle mermer merdivenimiz var kıymetli misafirler. Bir kişi inerken bir kişi rahat rahat çıkabilir. Eski cam motifler var efendim. Beton gibi gördüğünüz hem dışarıdan hem içeriden 15 santim enli ışık alışverişi yapabiliyor. Burayı da ne güzel aydınlatıyor efendim. Devam ediyoruz. Yine geniş mermerimiz var. Şöyle lambalarımızı da yakalım kıymetli misafirler. Evet geldik. Burası orta kat. Artık yatma zamanı geldi. Ayten ablayla Bahadır abinin misafirlerini yerleştireceğiz. İlk önce yoldan geldiler, bir banyoyu kullansınlar. Güzel bir banyoya girsinler. Zengin duş başlıklı Hilton Grup bir banyo kullanılmış. Gömme rezervuar WC'miz var efendim. Sol tarafta el yıkama lavabomuz, aynamız, ayna arkası depolama alanımız, led aydınlatmamız var. Çok geniş. Banyomuz çok geniş. Tavanda komple mineral sıva dönmüş efendim. Çok güzel. Burada nem rutubetten kaçıyoruz. Geldik. Burada ne var? Geniş bir yatak odamız var kıymetli misafirler. Arkadaki gayrimenkulle aramızda minimum 10-12 metrelik bir mesafe var. Kesinlikle güneşi içeriye alıyoruz. Geldik efendim, dilerseniz buraya, dilerseniz buraya gayrimenkulümüzün yatağına ilk başlıyoruz. Yatağımızı bıraktık. Başlarda iki tane komodi bıraktık. Hemen karşıya 3-4 kapaklı bir gardırop rahat rahat bırakabilirsiniz. Bakın efendim. Kalorifer ve doğalgaz sistemimiz de çekilmiş durumda. Yarın buraya doğalgaz geldiğinde hemen doğalgazımızı alıyoruz. Sağ tarafta yine güzel bir yatak odamız var. Çok geniş kıymetli misafirler. Geldik yine çift kişilik yatağımızı attık. Başlarda komodin, hemen karşı tarafa TV'mizi bıraktık. Buraya 5-6 kapaklı bir gardırop bırakabilirsiniz. Sol köşeye bir şifonyer bırakabilirsiniz efendim. Geldik bakın efendim, buradan da balkon alanımıza geçelim. Giriş katta gördüğümüz balkonumuzun aynısı. Şöyle buradan da göstermiş olayım.
Aynı boyutlarda, biraz daha, hatta burası küçük. Giriş verandası biraz daha geniş. Efendim yine gördüğünüz gibi birinci kattan zeytin ağaçlarımızı, mahallemizi görüyoruz. Çıktık böyle efil efil havalar alıyoruz. Şöyle biraz da yer çekimi yap Utkucuğum. Geniş geniş misafirlerimiz görsün. Demir korkuluklar var PVC'lerimiz önünde. Şehir dışına, yurt dışına çıktığınızda tereddüt etmeden gidebilirsiniz. Evet, burası da ebeveyn yatak odamız. Geldik efendim, yine çift kişilik yatağımızı attık. Başlarda iki tane komodin bıraktık. Sağ tarafta yarı çap bütün güneşi içeriye alıyoruz. Hemen TV'mizi bırakabiliriz. Gardırobumuzu bırakabiliriz. Hemen içeride bir banyo alanımız var. Oraya girelim. Hilton Grup zengin duş başlıklı bir metrekare banyo alanı, el yıkama lavabomuz, üst aynamız, altta depolama alanımız. Kullanımımız çok iyi. Doğu ve güney cephesinden komple güneşi içeriye alıyoruz değerli dostlar. Kullanımı çok güzel, çok geniş. Sadece bu katta 3 tane yatak odası, 2 tane banyo gördük, bir balkon gördük. Yine boydan sıralı cam gitmiş efendim. Direkt içeriği aydınlatıyor. Bakın avizemiz yok şu anda, yeni yapıldığı için her yer aydınlık, ışık. Geldik en üst katta çamaşır bölümü bırakabilirsiniz. Çamaşır makinesi için, kurutma makinesi için yerler bırakılmış kıymetli misafirler. Hemen karşı tarafta yine geniş kullanıma ait bir banyo alanımız var. Gömme rezervuar WC'miz var. Hilton Grup banyomuz var. El yıkama lavabomuz, aynamız, her şeyimiz mevcut. Arkadan başlayayım. Ön tarafa gideyim. Yine kapalı bir odamız var. Geniş bir misafir odası. Dört tarafı da PVC store perdelerimiz de var efendim. Buraya geldiniz, çift kişilik yatağınızı attınız efendim. Sağ tarafa gardırop bıraktınız, TV'nizi bıraktınız. Efendim burayı da çeşitli detaylandırabilirsiniz. Terasmış, kapatılmış, kapalı bir oda yapılmış. Çok da güzel olmuş. Evet, burada da çocukların yatak odası olsun. Atakan gelsin, Berkecan gelsin, Hasan gelsin, Mehmet gelsin, Ali gelsin, kim gelirse gelsin efendim. 4-5 tane atın yatak, tekli otursunlar. İsterseniz efendim kendinize ait ebeveyn yatak odası da yapabilirsiniz. Buraya yatağımızı bıraktık, komodinimizi bıraktık. İsterseniz de efendim burayı da terasta bakın şöyle bir özellik vermişler. Burada gördüğünüz gibi lavabo evi geliri var efendim. Hemen prizlerimiz de tasarlanmış. Buraya da bir mutfak bırakabilirsiniz efendim. Kış aylarında terasta takılmak isterseniz burada sizin için uygundur. Evet, teras alanımıza çıktık kıymetli misafirler. Hem kapalı hem açık alanı var. Burada çamaşır da serebilirsiniz. Oturup keyif de yapabilirsiniz. En üst kattaki misafirler için de ayrı bir bölüm de inşa etmiş olursunuz efendim. Direkt mahalle manzaramız var. Biliyorsunuz bulunduğumuz lokasyon plaja maksimum efendim 1 kilometrelik. 900 metrelik, yani plaj dediğimde Altınkum plajı 3. koy, 2,5 koy, yani en kaliteli plajlara yakın lokasyondayız. Yine teras alanımızın genişliğini görmektesiniz. Burası da bizim kapalı alanımız kıymetli misafirler. Güneş vuruyor efendim. Güneşlenmek istemiyorsanız sere sere oturacaksınız.
Buyurun gelin, ahşap pergoleyle yapılmış, altında dilediğiniz gibi oturabilirsiniz. Burası giriş kattan biraz daha ferah ve havadar. Üçüncü katta olduğumuz için efil efil esmektedir kıymetli misafirler. Yine bakın burada da musluğumuz mevcut. Evet kıymetli misafirler, bugün neredeydik? Neredeydik bugün? Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Bütün koylar yürüme mesafesinde. Restoran, alışveriş merkezi direkt ayağımızın altında. Direkt Adnan Menderes Bulvarı'na, liman yoluna 50 metrelik 3 parsellik bir mesafemiz var efendim. Hemen sol tarafa doğru devam ettiğinizde ise Ege Caddesi ve Atatürk Bulvarı'na yürüyerek gidebiliyorsunuz. Fiyatımız 17 milyon 500 bin Türk lirası, pazarlık var. Çamlık Mahallesi'nde plaja yakın konumda oturmak istiyorum. Evim de geniş olsun diyorsanız, hem de havuzlu olsun, tam müstakil olsun, otoparkı da olsun, hiçbir masrafı da olmasın diyorsanız aradığınız gayrimenkul Ulaş Gayrimenkul tarafından sizlere sunulmuştur efendim. Ben Ömer Faruk Sağlam. Bugün kamerada Utku vardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.